Evet. Parat hormonu kalsitoninle zıt çalışıyordur mübarek. Baktığım zaman paratiroid bezinden salgılanıyor. Kandaki kalsiyum miktarını ne yapıyor? Arttırıyor. O halde kandaki kalsiyum miktarını arttıran hormon kanda fazla olsun da nerede olmazsa olmasın. O halde baktığımız zaman şurası kan damarı. Şu kısım kan damarı. Kan damarında kalsiyumu arttırmak için böbreklerden geri emer. Kan damarında kalsiyumu arttırmak için bağırsaklardan geri emer. Kemik yapısından geri emer. O halde kandaki miktarı arttırmak için 3 tane kaynağı vardır. Bunlardan bir tanesi kemik. O halde kemiğe vermiş olduğu kalsiyumu geri alır. Böbreklerden atılacak, böbrek kısmından atılacak kalsiyumu geri alır. Ardından ince bağırsak besinlerle alınan kalsiyumu ne yapar? Emer. Parat'ın görevi bu. Ama az evvel dedim ki parat hormonuyla kalsitonin hormonu birbirleriyle antagonist yani zıt çalışır dedik. O halde zıt çalıştığına göre kalsiyum da kanda olmasın da nerede olursa olsun. Sadece ince bağırsakta atış yok. Ondan dolayı böbreklerden direkt idrarla atılmasını kalsitonin sağlar. Kandan alınan kalsiyumun kemiklerde depo edilmesini kalsitonin sağlar. Peki bu iki hormonun hastalıklarına baktığımız zaman ki hastalıklar bizim için önemli. Eğer kalsitonin hormonu olması gerekenden daha fazla salgılanırsa kemiklerde aşırı miktarda kalsiyum birikir. Kemiklerde aşırı miktarda kalsiyum birikmesi cam kemik hastalığıdır. Ya da çabuk kırılma dediğimiz hastalıklar ortaya çıkar. Veya eklemlerde kireçlenme dediğimiz hastalık ortaya çıkar. Peki kalsitonin az salgılanırsa, yani kemiğe az miktarda kalsiyum geçerse, o halde biz burada osteoporoz ya da osteomalazi dediğimiz çocuklardaki ismi raşitizm olan kemik erimesi hastalığı ortaya çıkacaktır. Peki geldik parat hormonu. Parat hormonuna baktığımız zaman gençler, parat hormonu eksikliğinde kanda kalsiyum olmayacak, kasa kalsiyum geçmeyecek. O halde ağrılı kramplar dediğimiz kas krampları, tetani hastalığı ortaya çıkar. Ağrılı kramp eşittir tetani. Ardından fazlalığında ise böbrek taşı ya da safra taşı hastalığı ne yapar? Ortaya çıkacaktır. O halde hastalıklar dediğimiz olay da bu. Evet.
Evet.
Böbrek üstü bezlerinden kabuk ve öz bölgesi olmak üzere iki kısım bulunuyor. Kabuk bölgesinden korteks yani kabuk bölgesi hormonları salgılanırken burada 5 tane hormondan bahsedeceğiz. Bu hormonlar sırasıyla bakarsam bunlardan bir tanesi kortizol hormonudur. Bunlardan bir tanesi aldosteron hormonudur. Bir tanesi de eşeysel hormonlar dediğimiz östrojen dişilik hormonu, progesteron rahim iç duvarını kalınlaştıran hormon, testosteron dediğimiz ise erkeklik hormonudur. Öz bölgesine baktığım zaman öz bölgesi medulla dediğimiz kısımlardan salgılanan hormonlar adrenalin yani heyecan hormonu, ardından hemen hemen aynı işi gören nöroadrenalin salgılanır. Ama burada dikkatimizi çeken epinefrin, nöroepinefrin. Bazı testlerde adrenalin yerine epinefrin denir. Nöroadrenalin yerine ise nöroepinefrin denir. Kabuk bölgesinden devam edersem, kabuk bölgesi hormonlarının salgılanması için hipofiz bezi böbrek üstü bezini uyarması gerekiyor. Peki hipofiz bezi böbrek üstü bezini hangi hormonla uyarıyordu? Adrenokortikotropik hormon, ACTH dediğimiz adrenokortikotropik hormonu sayesinde kabuk bölgesini uyarır. Zaten ismi de oradan geliyor. Adrenal bez. Böbrek üstü bezinde salgılanan, evet burada ben tek tek sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane hormonun %80'ı adrenalin. Yani diyelim ki 100 miligram hormon salgılandı. 7 çeşit olmasına rağmen bunlar içerisinde 80 miligramı adrenalindir. Ondan dolayı böbrek üstü bezinin diğer bir ismi adrenal bezlerdir. Adrenal bezin kabuk bölgesine, adrena, kortiko, kortiko, kabuk demektir. Kabuk bölgesini uyaran hormon ACTH hormonu. Peki uyardı da ne oldu? Uyardı, kortizol hormonu salgılandı. Kortizol hormonu protein ve yağı glikoza dönüştüren hormondur. Peki neden? Çünkü beynin tek yakıtı nedir? Glikoz. O halde ben besinleri kullanırken <clears throat> her zaman için glikoz kullanmayabilirim. Yani protein diyeti yaparım. Dukan diyeti dediğimiz protein diyetidir. Ben protein diyeti yapabilirim. Protein diyetinde protein dışında bir şey yemem. O halde vücuduma glikoz gitmez.
Peki glikoz gitmediği zaman beynim çalışmayacak mı? Çalışacak. Beynin çalışması ne demektir? Gözün görmesi, kulağın duyması, burnun koku alması, dilin tad alması, hissetmektir. Duyu organlarının çalışması, düşünmek, karar vermektir. O halde demek ki beynin çalışması zaten beyin ölümü gerçekleştiği zaman bitkisel hayata giriyoruz gençler. Bitkiden farkımız kalmıyor. O halde baktığım zaman beynin tek yakıtı da glikozdur. Peki beynin tek yakıtı glikoz olduğuna göre ben ne yersem yiyeyim onu glikoza dönüştürecek bir hormona ihtiyacım var. İşte o da kortizol hormonudur. Peki kortizol hormonu çalışırken amino asidi, şöyle üzerine karalayayım. Amino asidi, evet, şu kısmı geri alayım. Amino asidi gençler neye dönüştürüyor? Glikoza. Glikoza dönüşürken burada amonyak açığa çıkıyor. Çünkü amino asitin yapısında azot var. Ama glikozun yapısında azot yok. Ondan dolayı bu azot amonyak olarak ne yapıyor? Dışarıya çıkmış oluyor. Demek ki kortizol hormonu amonyak, karaciğer onu üreye çeviriyor. Yani üre miktarını arttıran bir hormondur. Biz alerjik hastalıklarda kortizol kullanırız. Kortizol ilacı kullanırız. Benim de mavi küçük bir kortizol ilacım var. Sabahları kullandığım, yani özellikle mevsim dönüşlerinde kullandığım bir ilaç. Onu almadığım zaman saman nezlesi dediğimiz olay gibi sürekli hapşırıyorum. 30-40 defa hapşırıyorum. Daha sonra kendimi toparlıyorum. O halde kortizol bir alerjik hastalıklarda kullanılan ilaçtır aynı zamanda. Peki ne yapıyor? Antikor denilen vücudun aşırı miktarda salgılamış olduğu antikoru glikoza dönüştürüyor. Ve böylelikle bizim vücudumuzun toza veya işte süte veya işte herhangi bir polene karşı vermiş olduğu tepki azaltılmış oluyor. Yani bağışıklık sistemi bir anlamda zayıflatılmış oluyor. Ben aşırı miktarda eğer kortizol kullanırsam bağışıklık sistemim antikor üretemez hale gelir ve buna bağlı olarak da hastalıklara çok daha çabuk yakalanabilirim. O halde aşırı kortizol kullanımı bağışıklık sistemini zayıflatan bir olaydır. Bağışıklık sistemini zayıflatan bir olaydır. Evet. Şimdi ikinci hormonumuz aldosteron hormonuydu. İlki kortizol hormonuydu, ikincisi de aldosteron. Aldosteron hormonunun özelliği ne? Aldosteron hormonunun özelliği şuydu. Aldosteron hormonunun özelliği dost. Şuradaki dost kısmına dikkat edeceğiz. Şuradaki dost kısmı dediğimiz hani Şöyle göstereyim. Şu dost kısmı bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü sodyum klorürün dostu potasyumun düşmanı demiştik. Sodyum klorürün dostu potasyumun düşmanı. Dost şifremiz bu. O halde sodyum klorürün neden dostu? Çünkü ne yapıyor? Böbreklerden sodyum klorürü geri emerek ne yapıyor? Tuz oranını arttırıyor. Kanın ozmotik basıncını ne yapmış oluyor? Arttırmış oluyor. Peki potasyumun düşmanı. Neden potasyumun düşmanı? Çünkü böbreklerden potasyumu idrarla dışarı atmasını hızlandırıyor. Böbreklerden idrarla ne yapıyor? Dışarı atmasını hızlandırıyor. Peki böylelikle sodyum klorürü emerek, yani tuz emilimini sağlayarak kanın ozmotik basıncı artar ve böbrekler tekrar ozmozla suyu emebiliyor. Böbreklerin nefron kanallarında kan damarlarının suyu geri emebilmesi için önce tuzu alması gerekiyor. Tuzu almasını sağlayan hormon aldosteron. Kandaki iyon dengesini sağlayan, kanın ozmotik basıncını arttıran hormon aldosteron hormonudur. Peki aldosteron hormonu salgılanmaz ise ne olur? Salgılanmaz ise, aldosteron salgılanmaz ise kandaki iyon dengesi bozulur. Buna bağlı olarak da deri tunç rengine döner. Addison dediğimiz hastalık ortaya çıkar. Addison dediğimiz hastalık. Demek ki aldosteron, Addison. Aklımıza oradan gelsin. A, A harfi. Aldosteron, Addison. Yani A harfini, D harfini, S harfini buradan kullanarak Addison şifresini bir anlamda aklımızda tutmamız gerekiyor İsmail'im. Peki eşeysel hormonlara geldim. Üçüncü hormon kortizol, aldosteron, eşeysel. Eşeysel hormonlar hem kadında hem de erkekte salgılanır. Çünkü böbrek üstü bezi hem kadında hem de erkekte vardır. Ama östrojen ve progesteron hormonu kadında iki yerde salgılanır. Bir yumurtalıkta, bir de burada. Östrojen dişilik hormonu demek. Dişisel karakterlerin oluşmasını sağlar. Sesin ince kalması, göğüslerin büyümesi, kalçanın genişlemesi. Peki progesteron rahim iç duvarını kalınlaştıran, endometrium dediğimiz rahim iç duvarını kalınlaştırarak rahimin çocuğun işte büyüyebilir hale gelmesini sağlayan hormondur. Ardından testosteron hormonu ise testosteron erkeksi karakterlerin oluşmasını sağlar. Sakal bıyık çıkması, sesin kalınlaşması, omuzların genişlemesi. O halde testosteron hormonu da ikincil erkeksi karakterlerin oluşmasını sağlayan hormondur.
Ardından bu hormonlar az evvel de söylediğim gibi hem kadında hem de erkekte ortak olarak salgılanır. Çünkü her ikisinde de eşeysel bez, özür diliyorum, böbrek üstü bezinin kabuk bölgesi ortaktır. Peki geldik öz bölgesi hormonlarına.